Evet, Yerel Dünya Televizyonu DRT biliyorsunuz 2005 yılında bu sloganla yola çıktı. Bizler de böyle bugünün anlam ve önemiyle ilgili de bölgelerden, Aydın'dan, Muğla'dan yine gelişmeleri böyle konuklarla birlikte hem sohbet havasında hem de yeni yayın dönemiyle ilgili duygu ve düşünceleri aktarıyorlar. Her bir arkadaşımız, büyüğümüz diyelim bizler de. Tekrardan merkezdeyiz, stüdyoya geldik Muğla'dan sonra. Çok özel bir konuğumuz daha var şu anda ekranda. Sanayi Odası Başkan Vekili, bir diğer tarafta da Çardak Organize Yönetim Kurulu Başkanı, Kalder Ege Bölgesi Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda da DESİAD Başkanı Sayın Okan Konyalıoğlu. Hoş geldiniz öncelikle. Birçok sivil toplum kuruluşunda aktif roldesiniz şu anda.
Evet.
Bir noktada da gençlerimizin de gençlere de böyle örnek olacak bir şey aklıma geldi. Yani onu da söylemek istedim.
Hı hı.
Buradan neler söylemek istersiniz? Hem aktiflik hem de gençlere tavsiyeleriniz var mı? Onunla başlayalım mı bugüne?
Olabilir. Öncelikle kendimi ifade etme şansı tanıdığınız için hem temsil ettiğim koltuklar, bugün buraya öncelikli olarak DESİAD Başkanı sıfatımla davet edildiğimi düşünüyorum. Böyle söylemiştiniz. Yönetim kurulum ve üyelerim adına teşekkür ederim. Bölgenin sorunlarını, bölgeyle ilgili fikirlerimizi, vizyonumuzu paylaşma fırsatı tanıdığınız için bize teşekkürler.
Bizler de teşekkür ederiz.
Evet, sizin de dediğiniz gibi birçok sivil toplum kuruluşunda, bölgede önde gelen, sektörel olmayıp genelde kendini ifade etme konumunda pozisyonlayan organizasyonların yönetimlerindeyim. Bu nereden tetiklendi diye soruyorsanız eğer, ben iş insanlarının, sadece iş insanlarının değil, herkesin bir derdi, hayali olması gerektiğine inanıyorum. İş insanlarının belli bir yaşlara kadar bir işini oturtma, hayatını oturtma, belli bir çizgiye kendisini olgunlaştırma süreci yaşadığını ve bu süreçlerinde bir noktasından sonra o toprağa karşı, memlekete karşı sorumluluğu olduğuna inanan bir iş insanıyım. Dolayısıyla bu koltuklarda oturarak da bu borcumuzun ödeme yoluna girdiğimi düşünüyorum. Hayata borçlu olarak doğduğuna inananlardanım. Yani bir şeyler vermem gerektiğini düşünüyorum. Hayata çünkü bir böyle borç olarak doğanlar vardır. Sürekli verme tarafında olup bir de hayatı alacaklı olarak doğanlar var ki onlar hayat boyu alacağı tahsil etmek peşinde koşarken bakmışlar ki ömür bitmiş.
Evet.
Ben o yüzden böyle hayata borçlu olarak doğanlar tarafında olduğumu görüyorum. Bunu da bir lütuf olarak görüyorum açıkçası. Rabbim tarafından verilmiş bir lütuf olarak da görüyorum.
Bir noktada böyle iç sesi dinlemek gibi bir şey değil mi?
Denilebilir yani, tabii uhrevi olacak biraz bu konulara, bir iş insanının bu konulara girmesi ne kadar doğru bilmiyorum ama hiçliği yakalamak da diyebiliriz.
Aha.
Çok yüzeysel olarak gireyim ben, yoksa girdik mi çıkamayabiliriz bu konuda.
Çıkamayız.
Yani bu koltuklarda kendimizi ifade etme imkanımız var. Edindiğimiz tecrübeyi, birikimi, hem hayat hem iş bilgisini paylaşıp ödenmiş olan bedellerin başkaları tarafından daha az ödenmesine aracı olmak anlamında ben kıymetli buluyorum bu koltuklarda oturmayı.
Evet. Biz de başarılar diliyoruz. Yakından takip ediyoruz çalışmalarını Sayın Başkan'ın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Nice yıllarınız olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu. Gerçekten düşünceniz de çok kıymetli bu arada. Onu da belirtmeden geçemeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Malum her konuğumuzla konuştuğumuz bir konu var. Aslında sadece konuklarımızla değil de dünyanın konuştuğu bir konu Covid, pandemi. Malum tabii Covid'le birlikte özellikle alanınızda sivil toplum kuruluşu ve o pencereden birçok kesme içine alan bir bakış açısıyla Covid ile birlikte neler değişti?
Covid'le birlikte sadece iş insanının değil, tüm dünyanın algıları, yorumları, duruşu değiştiğine inanıyorum. İş yapma bir şekilleri, tabii şu anda ana konumuz iş hayatı olduğu için iş insanlarının hayatını, iş yapma şekillerini irdeleyeceğimizi düşünerek ben bu cevabı vereceğim.
Hı hı. Hı hı.
Değişik yeni modeller girdi. Bazı sektörler direkt negatif etkilendi. Bazı sektörler inanılmayacak şekilde pozitif etkilendi. %100'e yakın negatif etkilenen sektörler var ki genelde onlar, ben sanayi ve üretim tarafında konumlanmış bir iş insanıyım. Çok benim temsilcisi olduğum koltuklarda o tarafta ben çok konumlanmadım. Çünkü mesela berberler çok etkilendi.
Evet.
Kafeler çok etkilendi.
Esnaf.
Yani genelde belli bir ölçüye kadar yalnız çalışan veya az sayıda çalışanı olan restoranlar çok etkilendi. Sinemalar çok etkilendi. Eğlence yerleri çok etkilendi. Bunlar genelde hizmet üreten taraf. Benim temsilcisi olduğum koltuklar genelde Emtia ürün üreten tarafta. Bizim tarafta ise ilk 2 ay çok ciddi bir etkilenme oldu. Özellikle Denizli ihracatının %45'ini realize eden tekstil sektörü çok etkilendi bundan. Ama daha sonraki süreçte de gördüğümüz o ki takip eden, yani Mayıs ve Haziran aylarındaki o inanılmaz düşüş Temmuz'dan sonra yavaş yavaş peyderpey yükselmeye geçti ve şu anda da gördüğüm kadarıyla dünyanın ihracatının, dünyanın üretiminin motoru olan Çin'den farklı ülkelere, Vietnam'a, Hindistan'a ve Türkiye'ye kaymalar başladı. Bu da birçok tekstil merkezli sektörümüze de ciddi anlamda artı değer getirmeye başladı. Dijitalleşme, dijital ticaret çok ön plana çıktı. 4-5 yılda, 6 yılda, 7 yılda geleceğini düşündüğümüz noktaya bütün dünyada bu böyle. Türkiye'de bu şekilde çok hızlı bir şekilde geldi. Toplam perakendenin %5'le %7'si arasıydı Türkiye'de dijital ticaret. Şu anda %15'lerden bahsediliyor. Tabii çok sağlıklı bir istatistik değil bu. Çünkü canlı da olan bir süreç yaşıyoruz. Yani senelere sari bir şey değil. Mart'tan sonra patlayan bir süreçten başlıyoruz. İstatistiki veriler genelde dönemsel olarak çeyreklerden sonra veya yılların bitiminde geldiği için ama kredi kartı kullanımlarında bu şu anda gözlemlenebiliyor ve yorumlanıyor. Dijital ticaretin 5-6 yılda geleceğe öngörülen noktaya da Türkiye'de geldiği söyleniyor şu anda.
Aslında tabii keşke yaşamasaydık diyoruz ama sonuçta böyle bir durum var, değil mi?
Tabii.
Böyle bir şeyi yaşıyoruz hep birlikte. Aynı zamanda da dijital bir çağdayız ama o dijital çağa Covid'le birlikte daha hızlı bir giriş yapıldı, değil mi?
Evet, evet.
Mesela size de program öncesinde konuştuk. İlerleyen dakikalarda bir toplantımız var dediniz. İşte artık uzaktan bağlantılar.
Tabii.
Bir noktada da bazı STK'larda, bazı üst kurumlarda da ya bu iyiymiş, hani artık birçok insan, birçok STK başkanı ya da kurumlar artık uzaktan toplantılar gerçekleştirileceği de dile getiriliyor. Böyle ifadeler var. Peki hızlı bir çağdayız artık ve hızlı bir giriş yapıldı. Tabii bu da ister istemez yeni iş modelleri üzerinde de bazı değişiklikler yaratacağı benziyor. Sizin bu konuyla ilgili düşünceniz nedir?
Kudret Bey, şimdi ben size tabii herkes en rahat örneklemeyi kendi hayatından yapar. Ben bir iş insanı olarak yaşadıklarımdan birkaç örnek vereyim ki siz daha iyi konumlarsınız.
Lütfen.
Seyircilerimiz de, dinleyen arkadaşlarımız da bizi daha iyi konumlar.
Biz fabrikamızda bir projeyi gerçekleştiriyoruz. O proje içinde Avrupa EBRD isimli Avrupa Bankası'ndan bir fon alacağız. Bunu bir bankadan fonu alacağız. İstanbul'da konumlanmış, hizmeti alacağımız yer Ankara'da konumlanmış. Biz Denizli'deyiz. Covid öncesinde olsaydı bu iş, bizim sekreteryalar, 3 birimin sekreteryası günlerce telefon konuşmaları yapardı, uçak biletleri alınırdı. İstanbul'da mı, Ankara'da mı, Denizli'de mi, nerede konumlanacağız? Denizli'ye gelmek isterlerdi bizi fiziken görmek için, oteller ayarlanırdı falan. Bu iş bizim günlerimizi alırdı. Ve geldiklerinde de 3-4 saatlik, 2 saatlik toplantının öncesi ve sonrası olurdu. Konaklamalar olurdu. Böyle 7-8 kişi gelinir gidilir falan. Bizim bu işin toplantısı, biz Denizli'de, Ankara'daki firma Ankara'dan, İstanbul'da fonlayacak olan banka İstanbul'dan 2 saatte bitirdik. Yani hayatımıza getirdiği kolaylık anlamında da paylaşmak istiyorum.
Artıları da var yani.
Yani demin söyledim ya, bir kere maddi olarak oteller, uçak paraları, hadi bunları geçtim. Vakit kayıpları, herkesin 6-7 kişinin inanılmaz bir vakit kaybı. Yollarda geçiyor, bir gece konaklıyorsun, bir sürü bir sürü böyle şeylerle muhataptık. Şimdi bu tarafı işin, yani hali hazırdaki açık olan hatlar hızlandı.
Aha.
İş modeliniz, halihazırdaki iş modelleri çok hızlandı. Konvansiyonel tarafta. Ama yeni bir şey oldurmaya çalışıyorsunuz. Dijitalde demiyorum, konvansiyonel tarafta bir müşteri ziyareti yapmanız gerekiyorsa, bir ürünü göstermeniz, bir ürünü anlatmanız gerekiyorsa işin bir de bu tarafı var. Bu tarafta bazı sıkıntılarımız var. Özellikle hani domestik markette, iç pazarda çok sorun yok. Halen daha kendimizi ifade edebiliyoruz ama uluslararası international marketlerde şu anda kendimizi ifade etmekten çok zorlanıyoruz. Benim mesela Amerika'da bir banka hesabı açtırmam lazım. Gelmeden önce konuştum. Kendiniz gelemez misiniz diye soruyorlar. Yani bunlar hep bir yandan farklı handikapları da var. Ama tabii her sorun kendi içerisinde çözümünü de getiriyor. Bazen bu çözümler fırsat da yaratıyor.
Aynen.
Yani resilience dediğimiz dayanıklılığımızı artırdı bu süreç. İş hayatında VUCA diye bir deyim vardır. VUCA. İşte V volatility, iniş çıkışları, U uncertainty, belirsizliği, C complexity, kompleks olmak, A da agility, muğlaklığı. Ve VUCA kısaca bütün bu yani belirsizliklerin toplanmış halidir. Bu firmalar kendi içerisinde bu VUCA'yı ne kadar iyi yönetirse hep ön plana çıkardı.
Yönetebilirse.
Çünkü dünyada da karışıklıklar son dönemde Kimi yerde döviz problemi, devalüasyon problemi, kimi yerde tedarik problemi, birçok problemler yaşar firmalar. Kimi yerde fon problemi. Şimdi bunlara ilave olarak bir de bu Covid çıktı. Yani VUCA'nın dibine vurduk son dönemde.
Evet.
Ama Türk halkı, Türk iş insanı, ben 91-92 yılında geldim Denizli'ye çalışmaya başladım. Yani krizin harman olduğu bir ülke burası. Bizim için böyle 6 ay, 7 ay, 5 ay kriz olmadığı zaman biz şaşırıyoruz. Bir şey mi var acaba? Ne oluyor da olmuyor gibi. Çünkü ya bir uzun tatil girer bizim hayatımıza, ya bir devalüasyon girer, ya birisi anayasa atar, ya bomba patlar.
Bir şeyler olur.
Yani mutlaka olur. O yüzden bizler bu konuda gelişmiş ülkelere nazaran, hatta gelişmekte olan ülkeler içerisinde de bu becerisi ne yazık ki, bu kasları kuvvetli olan iş insanlarıyız.
Aynen.
Yılgınlık bizlerde çok az. Hatta öyle bir noktaya geliyoruz ki iş insanı olarak, ya bu ara az sorun gelmeye başladı.
Ne oluyor?
Ne oluyor, bir şey mi var demeye başladık artık.
Evet.
Tabii sorunu çözme becerisi olan organizasyonlar, insan kaynaklarına sahip olan, becerikli insan kaynaklarına sahip olan firmalar, doğru vizyonu olan işverenler, doğru taktikler, doğru planlar, doğru stratejiler geliştiren firmalar da buralarda artık bir farkındalık yaratmaya başladı.
Evet.
Bu Türkiye'de bütün şehirler için de geçerli. Denizli'nin de bu konuda ön planda olduğunu düşünüyorum.
Önünüzde notlar var. Eminim ki her biri kıymetli notlar.
Evet.
Çünkü defterinizle gelmişsiniz buraya. Bu da işi ne kadar sahiplendiğinizi de gösteriyor.
Evet, evet, evet.
Bir kez daha kutluyorum sizleri.
Hı hı, hı
Tabii son sorum olacak. Daha sonra da galiba veda edeceğiz.
hı,
O da şu olacak. Şimdi bir görüşmemiz var dediniz.
hı hı.
Bir diğer tarafta da 4 sivil toplum kuruluşunda da aktif rol üstleniyorsunuz. Gündeminizde neler var? Bu da son sorum olsun.
Tabii buraya DESİAD Başkanı, DESİAD Yönetim Kurulu Başkanı olarak davet edildiğim için o taraftan cevap vereyim.
Hı hı.
Çünkü gündeme girersek burada bizden sonra yayına girecek olan arkadaşlara haksızlık yapmış oluruz. Gündem çok kalabalık. Türkiye gibi bir ülkede olup da hele dünyanın son döneminde gündemi akşam günlerce konuşuruz. DESİAD'ın gündeminde şu var son dönemde. Biz bir anket yaptık üyelerimize.
Neydi o?
200 üyemiz var bizim. Yani artı eksi 2-3 olabilir. Denizli'nin ekonomisinin %90-95'ini oluşturan bir şeydir bizim derneğimiz. Sanayi Odası, Ticaret Odası'nın core tarafı diyelim.
Aha.
%90'a yakın cirosu bizim derneğimiz üyeleri tarafından yapılır. Denizli'de, DESİAD tarafından bir anket yaptık. Ben genelde hani neler söylememizi istiyorsunuz, nelerimizden memnunsunuz yönetim kurulu olarak, ne yaparsak size ifade etmek istediğiniz şeylere katkı koymuş oluruz gibi sorular sorduk ve %45 civarında bir dönüş oldu anketimize.
Aha.
Siz de bilirsiniz ki istatistikte %45 çok ciddi bir değerdir ve bu %45'in de %55'i kent müzesi dedi. Şehir müzesi dedi. Yani önümüzdeki dönemde merkezimize koyacağımız ve koymaya başladığımız unsurlardan bir tanesi kent müzesi. Bu arada tabii hasbelkader denk geldi. Belediyemiz de bu konuyla ilgili çalışmalara başlamış. Onu da duyuyoruz. Kent müzesi, şehir müzesi, belki biliyorsunuzdur, Türkiye'deki deniz kenarlarını çıkarırsak en fazla ören yeri olan şehir Denizli'dir. En fazla turisti olan şehir de Denizli'dir. Ve Denizli'nin bir tane bile müzesi yoktur.
Olması gerek diyorsunuz.
Tabii yani etnografya müzesini saymazsak o da hani çok kamusal bir durum. Hani küçücük bir yer şehrin merkezinde. Ben 51 yaşındayım, daha hiç gitmedim. Bilmiyorum sizler gittiniz mi? Yani ciddi bir kompleksin olması gerekiyor ki bu kadar büyük olan bir, bu kadar çok ören yeri olan, bu kadar çok sergilenecek ürünü olan şehre birden fazla müze ve kompleksi olması gerekiyor.
Yakışır.
Biz bununla ilgili bir rapor hazırladık. Sayın Başkan'a, Osman Başkanıma da takdim ettik. İspanya'da Bilbao şehrini bu konuda örnek aldık, inceledik. Bilbao şehri Anadolu'nun küçük bir şehrine benziyor İspanya'nın göbeğinde. Kendi yağıyla kavrulamayan dış destekle, yani tipik bir böyle Anadolu şehri formatında bir tane müze yapıyorlar. Tabii önceden çalışılıyor projesi, bir kompleks haline getiriyorlar ve şu anda kişi başı geliri yaklaşık 10-12 yıl içerisinde o müze kompleksi orayı bir sanat merkezi haline getiriyor şehri ve kişi başı geliri 10 yılda 14-15 misli artırıyor. Yani çok ciddi bir katkı.
Bu da ciddi bir katkı.
Denizli'nin çünkü her şeyi var şu anda. Sergilenecek ürünleri de var. Yani bunu bir yapı, bir bina olarak düşünmemek lazım. Sergi alanları, kafeler, restoranlar, konser alanları, oralara otobüslerle yerli ve yabancı turistin geleceği bir alan olarak görmek lazım. Denizli'ye 3,5 milyar dolar ihracatının olduğunu düşünürsek, kişi başı TÜİK verilerine göre turist Türkiye'de bıraktığı para 660 dolar. Türkiye'de, Denizli'ye de yılda 3 milyon turist geliyor. Aslında bu parayı biz Denizli'de tutabilsek bizim ihracat gelirimize yakın bir turizm gelirimiz oluşacak. Ya bunlar ben size çok daha uzun uzun anlatırım ama başka bir gündem, başka bir programımızın gündemi olur.
Aha.
Dentrot'ta arkadaşlarımız da, onlar da çok bu konuya kafa yoruyorlar. Üyelerimizden yeni otel yatırımları yapanlar var. Birçok konu var bu konuyla ilgili anlatabileceğim. Çok detaya girmeden söyleyebileceklerim bunlar.
Aha.
Sizin başka bir sorunuz varsa
Sorayım hemen. Zafer, ne kadar süremiz var bu arada? Ne yazık ki bitti. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Yeni yayın dönemindeyiz.
ben teşekkür ederim.
Var mı mesajınız DRT ailesine?
Benim iş alemine var. Biz artık insan kaynaklarını çok merkeze aldık.
Aha.
İnsan kaynağının çok önemli olduğunu, gelişmiş ve yetişmiş insan kaynağının, öncelik halihazırdaki insan kaynağımızın evrilmesi, sonra da teknolojik anlamda kendisini geliştirmiş gençlerimizin iş yerlerinde istihdam edilmesi konusunu kurumsallaşma içerisinde bu modellerin geliştirilmesi konusu var. Bu çok merkezimizde, deminki konunun dışında DESİAD olarak. Mesajımız insan kaynaklarımıza çok ehemmiyet vermek, kurumsallaşmayı merkezimize almak işletmelerimizde.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli vaktinizi ayırdınız. Böyle ara ara buluşuyoruz ama umuyorum ajandada da buluşuruz ilerleyen günlerde.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
Evet.
Notlarımız çok, görüyorsunuz. Evet.
Evet, konuşmak isterim. Teşekkür ediyorum bir kez daha.